He.
Kanki. Oğlum M200 M249 alma bak.
Efendim abi.
Yok M249 yok.
Yok abi, yok abi ben onu kullanmayacaktım abi. Sen alma diye ben aldım onu. Hadi devam devam.
First point for the red team!
Ya
Merhaba arkadaşlar, bugün inanılmaz bir köfte yeme kapışması sizlerleyiz.
yaptığın ayıp ha. Vallahi yaptığın ayıp.
Bugün Kemal, Fırat, ben bir takım.
İnsan bir içerik çıkaracağım.
Hadi Fırat'cığım bitiriyor Ceren bak. Hadi anne. Hadi Kemal, yardım et Fırat abine. Hadi onları sen ye hadi. Evet Ceren, biz takım olarak toplam 60 tane köfte yedik.
Lan gelsene. Neredesin?
Ben de kendi takımım olarak toplam 60 tane köfte yedim.
Gel vurmayacağım la, gel gel.
Oha ya.
Bak ben vurmuyorum.
Kaç dakikada yiyebilir diye bakalım.
Şu an yaptığın ayıp.
Hazır mısın? Başlıyorum. 3.
Abi niye vurmuyorsun?
Yaptığın ayıp.
Bu her şey.
Enemy down!
Helal.
Her şey. Evet, birazdan altın köfte ödülünü Ceren'e vereceğim.
Cover me!
Son iki köftem. Bir dakika, son 2, 3 yapamayız. Son 3.
Bekle.
Arkadaşlar. Düşüyor lan.
No mercy!
Bunu da yesen çok iyi bu arada ama bence yeme artık yani.
Ama abi bekle deyince ben vurmadım. Neyse bak şimdi öldüreceğim.
Altın köfte ödülünü sana veriyoruz Ceren. Çok daha yine layıksın ama yani gerçekten bence inanılmaz bir keyifti. İyi ki gel. Var ya açık. Açık.
11-12 tane yedi.
12 bak. Yani 120 yani.
Şöyle. Yani sence
Ben daha büyük hayal.
Ya abicim bak sıkıntı çıkartıyorsun ya.
Yaptım ki ben trollüyüm. Futbol olmadığı için boktan sikmeli. Bakalım yenebileceğiz. Ananı sikeyim, şampiyonluğu var lan piçin.
Enemy down!
Amına koyayım, bu adam bizi siker atar ki. Oğlum bu adam bizi yener. Bak kasım amını siktiğimin oyunu, bu oyunu bana kasırsan telefon sikerim ya.
Yani bak bir şey deneyecektim ya üstünde. Abi bak ben uçan atacağım tamam mı?
Götüne kodum oğlum.
Bak. Yaptın ayıp.
Ne yapıyorsun amına kodumun karakteri? Bak sen abi zıplıyorum amına kodumu salak. Bir de benim vuruşa bak ananın amı.
Oha canım bir.
Amına kodumun tuşlarını ben ayarladım. Lan gene atayım da amını siktiğimin orospunun çocuğu seni. Amına kodumun piçi seni. Amını siktiğimin piçi seni.
Allah razı olsun. Sen amına koydum bok yeni karakter seni.
Yaptığın ayıp abi. Ben bir şey deneyeceğim şurada.
Amını siktiğimin piçi. Bir tane atayım daha. Bir tane şeref gol atayım daha. Bir tane attım zaten. Çok bak bak. Amına kodumun çocuğu seni.
Abi deneyeceksin hani.
Amına kodumun ibnesi az önceki orospu çocuğu gibi da.
Bir şey deniyorum. Abi bak yaptığın şu an ayıp. Zıplayacağım vuracak bak. İyi seyret. Zıplayacağım vuracak. Bak iyi seyret.
Götüme koyarlar. Tuşları da ayarladım. Ne yarrak ne bok yiyeceğiniz.
Abi bir şey
Abi sen ne bileceksin?
Az önceki orospu çocuğunun şampiyonluğu vardı.
deneyeyim bak. Bir şey deniyorum.
Bana ne ben saymam.
Geçsene şuraya bak.
Benim de şampuanlığım oldu.
Sen şuraya geçsene bak.
Benim de şampuan.
Ben buradan uçacağım öyle vuracağım.
Amını nerede?
Deneme yapacağım.
Tamam.
Deneme tamam mı? Geç. Geç.
Ne lan?
Sen koş.
Buraya, buradan mı böyle mi?
Bak oradan koşuyorsun ya bak koşuyorum.
Abi kafa topu çok ya çok.
Sen koşuyorsun tamam mı? Koş orada şimdi sen.
Aa bana niye kupa geldi lan? Bana bak yanında kupa var.
Ha tamam.
Bak olmadı dur.
Anladım. Tamam koşuyorum.
Götünü sokarım o seni.
Koş. Ben bir kere öyle
Mehmet Nuri Yaş ananı sikim.
Oldu mu?
oldu.
Götümüzde patladı.
Vurayım mı?
Dead!
Tamam hadi.
Allah'ın malı onu da atamadı.
5 dakika kaldı ama.
<laughs> Salak. Az önceki maçı kaybetmiş olabilir. Bu arada benimle birlikte gelmek isteyen çok fazla kişi oluyor gene ya. Abi ne yapacağımı bilmiyorum.
Yaptığın şu an karaktersizlik. Güzel güzel. Puh. Hüseyin evladı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Abi bir de
Aa.
tak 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 tak.
Al onu Sanchez. Şimdi Alexis Sanchez yapma bunu bize.
Al onu Mbappe.
Ya.
Bak yaptığı şu an hile kullandığı için ban yiyecek.
Aa.
Bak iyi seyret vuracak.
Allah! Şurayı gördüm. Çok güzel gördüm. Şurayı da gördüm. Offside yok hocam bu sefer. Ronaldo, Ronaldo. Bas topun üzerine Ronaldo. Vur Ronaldo. Hadi ya.
Oldu.
Oy.
Ne oldu?
Oy. O zaman al. Oo.
Ama öyle de almazsın ya.
Frankie Show. Şimdi pasımızı verdik. Messi. O da bıraktı arkadaşlar. Cristiano Justin Ronaldo.
Killing spree for the red team!
Hadi Ronaldo. Vurma Ronaldo. Yürü Ronaldo. Bastır Ronaldo. Gir içeri Ronaldo. Ver pasını. Vur Mbappe. Vur Iniesta. Oğlum senin bana bir gol sözün var. Hiç risk atmıyoruz.
Hocam bak gidelim.
Hiç risk atmıyoruz. Bacaklarını kırıyoruz. Nokta net.
Giriyordu lan.
Ya öğrendim artık.
Van Dijk aman diyeyim oğlum.
Kanka sakin.
Saldır.
Bismillah de.
Bismillah de oğlum. Ya vay arkadaş bir korner daha yeter.
Bomba yok, bomba yok. Bomba yok.
Ben sana diyeyim.
Bomba yok, flash yok. AVM yok.
Çok sakin şimdi. Dik. Haydi Obame lan.
Okey okey.
Lan bir geçirsen Obame. Yürü Obame. Senin o offside bayrağın hakem. Geliyor şimdi. Aman beyler.
Ya şov yapma salak.
Vieira.
Mbappe mal ya.
Dikin beyler. İndir Obame. İndiremedi. Ama Vieira orada, kale orada. Şimdi Vieira gönderdi. Çok güzel pas. Van Dijk gördü.
Oynamıyorum ki ben. Ben bıraktım abi, sana bıraktım.
Ronaldo aldı. Ronaldo.
Oynamayacağım.
Ne la?
Cristiano.
Ben oynamıyorum ki, sana bıraktım.
Ben diye yaptı.
Yaptığın şu an bir şey deniyordum.
Arkadaşlar Ronaldo.
Hakim
Yaptığın şu an var ya. Terbiyesiz bak.
Yok yok yok.
Oynamıyorum. Bıraktım abi. Gel öldür. Of, of.
Ronaldo.
Gel gel gel. Aa yok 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 yok. Aldın mı şimdi? Şimdi intikam mı aldın sen? Ha intikam mı aldın sen abi?
Dur izlemek istiyorum.
Öldür abi öldür öldür.
Girişe bak arkadaşlar, içinden geçiyorum.
Tamam gönlün olsun.
4 kişi ne yaptın?
Yapmadım.
Şurayı da gördüm.
Van Dijk.
Yürü Ronaldo. Durma Ronaldo. Bastır Ronaldo. Gir içeri Ronaldo. Ver oğlum pasını. Şimdi Messi verdik. Ronaldo aklıyor.
Sen bu golü sayıyor musun abi şimdi bana?
Ya. Evet, takım yorgun gelmiş. Aa. Gel ama kapışmaya yetişti mi yetişti. Şimdi pasımızı verdik. Iniesta. Mbappe top istedi. Haydi Mbappe. Durma Mbappe. Yürü Mbappe. Ver pasını. Kendi versin. Van Dijk. Şimdi
Abi sus ya.
ama oğlum Arnold'un kafa neydi öyle be? Aslan nasıl forvet gibi kafa vurdu be. Çok nefes. Bak Van Dijk. Girmez. Ooo.
Gel bir gel, bir şey deneyeceğim. Gel gel. Bak vurma vurma.
Ne oluyor lan?
Vurma.
Alırım onu.
Vurma.
Aslanım Iniesta her yerde.
Bak bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim.
Bak öyleydi kalktı bile ya.
Araya verdik arkadaşlar. Dön Ronaldo'cum. Oha ya.
Bir şey deneyeceğim abi bak. Bir şey deneyeceğim. Bir şey yapacağım bak.
Aldım.
Abi.
Helal lan Messi oynamış bu oyunda.
Kante.
<laughs> Gel benimle.
Abi.
Şimdi <laughs>
Gel.
Abi 50, 55 saniye kaldı.
verdik.
55 saniye kaldı.
Ronaldo ak diyorum. Şurada bir aktı.
Yaparız yaparız bir şekilde.
Taktik Doktor Vieira.
Sen yen oğlum. Ben o.
Doktor Vieira gönderdi.
Geç şuraya.
Gördüm.
Van Dijk.
Pasımızı verdik.
Geç şuraya.
Ha yere mi yatayım?
Iniesta o da bıraktı.
Geç.
Mbappe.
Ha. Yere yat.
Mbappe.
Yere yat. Ben buradan çıkmanın yolunu biliyorum bak.
Mbappe.
Bak mesela bak.
Hocam ağlama yeter. Verdi kadar.
Zıplıyorum ya.
Hocam.
Şu anda
Selamünaleyküm.
Neymar.
Aa, oluyordu lan. Dur.
Donnarumma da armut toplamıyor
The blue team
Dur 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 dur.
yani.
doesn't have a lot of time
Ben yatayım.
30 saniye.
left.
Sen üstünde şey yap.
Selamun aleyküm.
Tamam geç, çabuk geç, çabuk geç, çabuk geç.
Aleyküm selam.
Yat yere, yat yere.
De Bruyne.
Sen kime deniyorsun oğlum hareketleri? Doktor Hector orada. Aa!
Bak buradan çıkılıyor oraya, oraya çıkılıyor ya.
Verdik. Vieira.
Hangi taraftaydı o?
Sen yere yat, yere yat. Hemen yere yat, hemen yere yat, hemen yere yat.
David alamadı ama topu.
10 saniye kaldı.
Şimdi aldı götüyle. Ay özür dilerim.
Ya Iniesta iptal et diyorum, iptal etmiyorsun. Çok iyi. Çok kritik. Pasımızı verdik. Mbappe. Mbappe.
Ya süre bitti.
Red team victory!
Güzel taktikler.
Puh.
Süper Neymar.
Hocam bitti.
İnsan abine vururum lan terbiyesiz.
Süper Neymar. Süper Neymar. Süper Neymar.
Aga be.
Neymar. Neymar. Neymar.
Koduk mu koduk şaka.